Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilk haberimi yapıyorum. Ve bu Lisa ile alakalı. Blackpink'ten bias'ın kim diye sorarsanız eğer Lisa derim. Çünkü çok iyi. Bildiğiniz gibi 25 Eylül ve 5 Ekim tarihlerinde üyelerin elçileri oldukları markaların partileri düzenlenecek. İlk önce Lisa gitti Paris'e. Çünkü onunki 25 Eylül'deydi. Lisa Celine'in elçisiydi. Bunun için o gidiyor. Aynı zamanda diğer grup üyelerinden V ve Park Bo-gum ile ve resim çekiliyorlar. Partideyken La Lisa şarkısı oynatılıyor ve Lisa dans ediyor. Lisa partideyken aynı zamanda Blink'lere de el sallamayı unutmuyor. Bol bol el sallıyor. Lisa bu partiye Celine'in bazı elbiselerini giyerek gelmişti. Mesela havaalanındayken Celine'in çantasını takıyordu ve bu çok cool görünüyordu. Lisa partide çok sade bir elbise giymişti. İki parçadan ibaretti. Bir üst ve alt kısım. Üstü çok parlaktı ama göze çok sataşmıyordu. Alt kısım siyah bir şorttu. Çok güzeldi. Lisa'nın partideki fotoğrafları çok zarifti. Partideki insanlardan önce Lisa'nın elbisesini arabadan indikten sonra Blink'ler görmüşler ve onu çekiyordular. Çok güzel görünüyordu yine. Saçı yıpranmış gibiydi. Bunu Blink'ler söylüyordular. Onu çok seviyordular. Bunun için fotoğraflar hakkında içliğine sıttığını söylüyordular. Lisa ve V aynı mekanda fotoğraf çekiliyordular. Hepsi çok güzeldi. Lisa zarif ve V cool görünüyordu. Moda partisi bittikten sonra herkes dağıldı. Lisa uçaktaki elbiselerini giyerek arabaya atladı ve Kore'ye gidecekti. Yeni videodan haberdar olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.